Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Teb transfer talimatı iptali nasıl yapılır bunu anlatacağız. Transfer talimatı iptali bir bankacılık müşterisinin bankasına verdiği bir para transferi, havale, EFT düzenli ödeme ve benzeri emrini bu işlem henüz gerçekleşmeden önce geri alması veya durdurması anlamına gelir. 100 TL'lik transfer talimatımız mevcut. Seçili tarihte gerçekleştirilecektir. TEB'de gerçekleştirdiğiniz para transferi, EFT veya havale talimatını iptal etmek için bu yöntemleri kullanabilirsiniz. Cepteteb mobil uygulamasına giriş yaptık. Ana menüde en altta para transferi yazan yere tıklıyoruz. Gerçekleştirdiğimiz para transferi işlemini görüntülemek için düzenli tek seferlik para transferi talimatları yazan yere tıklıyoruz. Bir adet para transferimiz gözüküyor. Henüz gerçekleşmedi. 4. ayın 11'inde ödenecek. Transferi iptal etmek için transferi sola doğru kaydırıyoruz. Ve sil seçeneği. Düzenli transfer talimatlarınızı sildiğinizde bekleyen ödeme talimatlarınız iptal olacaktır. Onayla diyerek talimatımızı iptal etmiş olduk. Para transferi işlemimiz gerçekleşmeyecek. Gerçekleşmiş transfer talimatları için ise yanlış hesap, yanlış tutar ve benzeri işlem gerçekleştikten sonra doğrudan iptal işlemi genellikle mümkün değildir. Ancak yanlış bir işlem yaptığınızı fark ederseniz derhal aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. TEB telefon şubesini 0850 200 0666'yı arayarak durumu bildirin. Müşteri temsilcisi işlemin karşı bankaya ulaşıp ulaşmadığını kontrol edebilir ve eğer mümkünse bloke koyma veya iade süreci hakkında size bilgi verebilir. En yakın TEB şubesine giderek durumu detaylı şekilde anlatın ve bir dilekçe ile yanlış transferinizi bildirin. Banka karşı taraf ile iletişime geçerek iade talebinde bulunabilir. Ancak iade süreci karşı tarafın onayına ve bankaların prosedürlerine bağlıdır ve garanti edilemez. Önemli not: iptal işlemini ne kadar erken yaparsanız başarılı olma olasılığı o kadar artar. Özellikle henüz gerçekleşmemiş talimatlar için iptal işleminin başarılı olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Online kanallarda genellikle bir onay bildirimi alırsınız veya talimat listenizde iptal edildiğini görebilirsiniz. Telefon veya şubeden işlem yaptıysanız müşteri temsilcisinden teyit alın. İleri tarihli talimatları iptali genellikle daha kolaydır. Transfer talimatları iptali ile ilgili güncel ve kesin bilgiyi almak için doğrudan 0850 200 0666 numaralı TEB telefon şubesi ile iletişime geçmeniz en doğru yol olacak. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.